Çok beklediniz mi? Bir birikiminiz var mıydı düğün masrafları için?
Normal şartlarda ufak tefek bir şeyler vardı ama hani normal şartlarda kredi çektik.
Yoktu, borç yaptık.
Yakınlarınızdan mı aldınız?
Evet, yakınlarımızda.
Kimi yakınlarından borç aldı, kimi banka kredisi çekti. yirmi yedi yaşındaki Emre Yılmaz'ın imdadına ise Karz-ı Hasen Vakfı yetişti.
Belli bir nakit ihtiyacımız vardı. Böyle bir vakfın kurulduğunu duyunca da başvuru yapmak istedik ve nişanla beraber başvurduk.
Nedir Karz-ı Hasen?
Karz-ı Hasen güzel borç verme anlamına gelir. Karz borç, Hasen de güzel. E, borç verme kavramını evlenmek isteyen gençlerimize faizsiz borç verme anlamında bir araya getirdik.
Eğitim, kariyer planları, yükselen hayat standartları. Tüm bunlar evlilik yaşını yükseltti. Karz-ı Hasen Vakfı bu ortalamayı düşürmek için kuruldu. Nişanlı çiftlere faizsiz borç vermeye başladı.
Herhangi bir faiz, herhangi bir dövize endeks, herhangi bir altın endeks söz konusu değil. elli bin lira aldıysa elli bin lira ödüyor.
Yani böyle bir şey olduğunu bilsem kesinlikle başvururdum. Çünkü ekstra faiz bir şey ödemiyorsunuz. E, harama bulaşmıyorsunuz.
Borç almanın belli kriterleri var. Amaç gençlerin evliliğini teşvik etmek. Bu yüzden otuz üç yaşından küçük olmak gerekiyor. Ayrıca yapılan evliliğin ilk evlilik olması da şart.
Senet tanzim ediliyor, kefil e, gerekli bu iş için. Gelir beyan istiyoruz, findeks raporu istiyoruz, ödeyebilme kabiliyeti. Çünkü bu bir borç, bu infak veya bağış değil.
Pandemi nedeniyle düğün zaten yasak. Yine de paranın nereye harcanacağı önemli. Nişanlı çiftler makul talepleri için borç alabiliyor.
Üst limitimiz makul harcama e, refleksi. Diyelim ki beş yıldızlı bir otel e, kavramı varsa listesinde bizim ilgimizi çekmiyor.
Mobilya, beyaz eşya, halı, perde, yani evimin temel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde eşyalarımı aldım.
Temmuz ayında kurulan vakıf bugüne kadar yirmiden fazla çifti evlendirdi. O destekle dünya evine giren Emre Yılmaz aldığı borcu şimdi taksitle ödüyor.
Taksit tablomuzda da bize kolaylık sağladılar. Şu anda herhangi bir zorluk yaşamıyorum.
Peki evlenen çift aldığı borcu geri ödemezse işte o zaman yaptırımlar devreye giriyor.
Ödemiyorsa hukuk işlem olacak. Ödeyemiyor ise süre verilecek, işte taksitleri azaltılacak. Hiç nihai manada ödeyemiyorsa bunu vakıftaki zekat fonundan karşılama şeklinde arkadaşın borcu ayet-i kerimede söylediği gibi silinecek.